Vay be, bugünleri de mi görecektik? Biz çocukken birisi bize kara şimşeğe, mercimeğe bir gün bu ülkenin muhtaç olacağını ve dünyanın birçok ülkesinden ithal etmeye çalışacağını söylese herhalde inanmazdık. Çünkü bizim çocukluğumuzda tek kanal vardı, T R T vardı ve neredeyse her gün T R T'de mercimeğin, yeşil mercimeğin faydalarını anlatan programlar olurdu. İşte o kara şimşek, o mercimek şimdi kıymete bindi. Kanada'dan, Rusya'dan, Amerika'dan ithal ediyoruz. Hem de ithal kolay olsun diye yüzde on dokuz olan gümrük vergisi yüzde ona çekildi. Fakat o kararın içerisinde küçük bir ayrıntı var. O ayrıntıda şu yazıyor. Güney Kore'den ithal edilecek mercimekler için gümrük vergisi sıfırlanmış. Şimdi durup düşünüyorsunuz. Güney Kore bir mercimek üreticisi mi? Hayır. Peki mercimek üretmeyen, kendisi mercimeğini başka ülkelerden satın alan bir ülkeden mercimek ithal etmek ne demek? Ve bu mercimeğin ithalat vergisi, gümrük vergisinin sıfıra indirilmesi ne demek? Bu haberi görünce ben Katar'dan ithal ettiğimiz buğdaylar aklıma geldi. Katar da bir çöl ülkesi olduğu için haliyle buğday üretemiyor. O buğdayları beş tonluk gemilere yüz elli ton yükleyerek getirmeyi başarmıştı A K P hükümeti. yirmi beş Aralık'ta ortaya çıktı ki elbette ki Katar'da buğday yok. Elbette ki beş tonluk gemiye yüz elli ton buğday sığdıramazsınız.